Merhaba, bugün Naviga Capital Partners'ın Başkanı Sayın Ercan Aslantürk'le beraberiz. Ve ilk sorumu sormak istiyorum. Çünkü bu şirket satın alma ve birleşmelerinde bilindiği üzere, profesyonellerin de merak ettiği üzere bu profesyonellerin sorumlulukları ne olmalı, bu konu nasıl ilerlemeli ya da günümüzde nasıl ilerliyor? Biz bunu merak ediyoruz Ercan Bey. Yani sonuçta şirketlerin satış ve birleşmelerini gerçekleştiriyorsunuz. Bu konuda da ulusal ve uluslararası danışmanlık yapıyorsunuz. Ve bu anlamda da bu birleşmeler esnasında da iki boyutlu da ulusal veya uluslararası farklılıklar var mı? O da bizim için önemli. E, profesyonellerin sorumlulukları konusunda neler söyleyebilirsiniz?
Merhaba İnci Hanım. Ee, tabii ki e, bugün günümüzde önemli bir konu olan e, şirket birleşme ve devralmaları e, öyle çok planlı bir şekilde gerçekleşmiyor genel olarak Türkiye'de. E, çünkü şirketler bu konuya e, çoğunlukla hazırlık süresi yaşamadan herhangi bir gün şirket ortağının talebi üzerine ya da e, bir yabancı ya da yerli potansiyel yatırımcının isteği doğrultusunda süreç başlıyor. Ve çoğu şirkette e, bu süreci hazır olmadığı için ciddi zorluklarla karşılaşıyor. Şimdi e, bir şirket stratejisindeki en önemli unsurlardan birisi günümüzde e, fiyat rekabeti nedeniyle şirket hissedarlarının önümüzdeki dönemlerde şirketin satılabileceği ya da bir şirket birleşmesi olabileceğini öngörmeleri. Tabii bu doğrultuda yapılacak planlamada da şirket profesyonellerine ciddi sorumluluklar düşmektedir. E, bu konuyu, sorumluluklar konusunu iki ana bölüm altında sıralayabiliriz. Bunlardan birisi şirket değerini yükseltmek ve en iyi şirket değerinden M and A sürecini tamamlamak. İkincisi de şirketi satışa ya da birleşmelere hazır hale getirmek. Esasen baktığımızda şirket profesyonelleri daha çok şirketin yıllık projeleri içerisinde karlılığı artırma, şirketin devamını sağlama yükümlülüklerini her zaman ön planda tutuyorlar. Ve şirketin satışa hazırlığı ya da belki de gene bununla beraber anılabilecek halka arzı hazırlığı konusunda çok fazla bir ilerleme kaydedilmiyor. Şirketin karına odaklanılıyor. Ama biz biliyoruz ki şirket değerini etkileyen en önemli unsurlardan birisi şirketin cirosu ve karı. Ama e, her zaman şirket karını artırmak mümkün olmayabiliyor.
Şirket birleşme ve satın almalarında e, şey çok önemli, bu yöneticilerin nitelikleri aslında buna Bence çok önem veriyorlar. Yani hele yurt dışında e, yönetim kurulunda kimin olduğu bile çok önemli şirket birleşme ve satın almalarında ya da şirketin profesyonellerinin nitelikleri çok önemli.
Ya aslında tabii şu var, yani şirketin satışını e, daha çok şirket profesyonelleri sağlıyor. Yani bugün e, şirket sahibi istiyor ki şirketin değeri yüksek olsun ve satış süreci hızlı bir şekilde tamamlansın. Ama e, bu süreci esas olarak kolaylaştıran ya da e, zorlaştıran şirketin profesyonelleri. Profesyoneller şirketi e, uzun vadede satışa hazır hale getirmek için e, organizasyonel yapıyı şirketi ihtiyaçlarına göre düzenleyip finansal bağımsızlığı sağlayıp I T altyapısını geliştirirlerse biz biliyoruz ki satış süreci daha kolay ilerleyecektir ve e, bu söylediğim şeyler aslında şirketin kısa vadeli karlılık ve büyüme politikalarına da katkı sağlayacaktır. Dolayısıyla e, şirket profesyonelleri bu süreci iyi yönetip e, başarılı bir sonuç alırlarsa e, satış ve şirket birleşmesi de onların performansı olarak ortaya çıkacaktır. Şirketlerin satışa hazır olması önemli bir konu. E, Birçok şirket e, bu sürece çok hazırlıklı olmadan M and A süreciyle karşı karşıya kalıyorlar. E, Satışa hazırlıktan kastettiğimiz şirket değerinin en yüksek seviyede oluşabilmesi ve satışın e, sorunsuz ve kesintisiz yürütülmesini sağlamak olarak değerlendiriyoruz. Bunun için yapılacak en önemli şey şirketin başlangıçta satışa hazır olup olmadığının analiz edilmesi. Bu konuyla ilgili detaylı bir çalışma yapılması gerekir ki daha sonra da şirketin bu konudaki eksikleri organizasyonel iş bölümüyle tamamlanmalı. Benim önerim şirket yöneticilerinin kurumsal finansman departmanı kurmasalar dahi mali işler altında bu konuyla ilgili birini görevlendirmelerinde yarar var.
Şirket sahiplerine e, ya da aslında herkese şirket yöneticilerinin, e, şirketteki yöneticilerin bu şirket e, satış ve birleşmelerinde ne kadar e, önemli olduğunu, e, bu yöneticilerle birlikte çalışmanın ne kadar önemli olduğunu ve bu yöneticilerle nasıl çalışılması gerektiğinin ne kadar bilincinde olduğu bu a, e, şirketlerin ya da şirket sahibi ailelerin diyelim. Hani bu çok önemli bir konu.
Yani şöyle bir durum var aslında. Yani Türkiye'de şirket yöneticiliği ve bazen şirket sahibi de yönetici olabiliyor aslında da. Ama buradaki kastettiğimiz daha çok profesyonel yönetici olarak değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Zaten ben şirket sahibinin yönetici olduğu ortamlarda hani bunlara çok da fazla gerek yok. Aslında onlara da e, o mesajı da vermek gerekiyor. Bugün e, şirkete mesela adam diyor ki ben e, şunu demiyor, yöneticilerimle oturdum konuştum demiyor. Aile meclisini topladım ve şirketi satmaya karar verdik diyor. Yani süreç böyle başlıyor ve kötü bir yerden başlıyor aslında. Bugün e, o şirketin satılabilirliği inanılmaz zor.
Halbuki e, daha profesyonel bir yönetim sistemiyle, yöneticilerle çalışıyor olsa e, o süreci çok daha iyi planlayabilir. E, daha önceden birçok hazırlık yapılabilir. Çünkü şirket sahipleri karlılığa önem veriyor. Günlük hayatlarında e, çok fazla geleceğe yönelik biz bu şirketi satarsak ne yapmalıyız demiyorlar. Çünkü yapacakları yatırımları fuzuli görüyorlar bu konudaki. Ama şirket profesyoneli e, aslında şirketin satışa hazır olması dediğimiz konuda e, yaptığı çalışma şirketin karlılığı ve kendi yönetim etkinliğinin de bir parçası. Yani şirkette iyi bir organizasyonel seviye olması, mali sistemin kontrol altında olması, I T yapısının güçlendirilmesi, insan kaynakları politikalarının netleşmesi e, şirketin satışa hızlandırırken işleri kolaylaştırıyor ama öte yandan profesyonelin de iş hayatını kolaylaştırıyor. Aslında şirket sahiplerine de bu mesajı vermek lazım. Yani şirketlerin, bir, bir tane şirkete gittik biz. Şirketin altyapısı berbat dedik, bu haliyle satılmaz. Şirketi yani adam akıllı ciddi bir noktaya getirdik. Bir yıl sonra adam dedi ki ya ben şirketimi zaten satmama gerek kalmadı ki, ben zaten şirketi yönetemediğim için satmak istiyordum. Şimdi bu şirketi ben gayet iyi yönetiyorum. Her şey elimin altında oldu artık dedi. Dolayısıyla yani şirket sahiplerinin bir kısmı da zaten şirketlerini yönetemedikleri için e, satmaya çalışıyorlar. Onun, onun e, ama nedeni nedir? E, profesyonel yöneticiyle çalışmamaları. Yani e, çalışamamaları.
Çalışamamaları ya da nasıl çalışılacağını bilememeleri. Çok teşekkür ediyoruz Ercan Bey. Daha sonra farklı bir konuda gene farklı sorularımızı cevaplandırmak üzere. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.
Ben de teşekkür ederim. İyi günler.